Evet, şimdi sırada bir fikri takip haberimiz var. Sakarya'nın Sapanca ilçesindeki bir derneğe ait merkezde otistik öğrencilerin darp edilmesiyle ilgili gözaltına alınan iki eğitmenden biri tutuklandı ve yirmi dört orada.
Doğa Otizm'in tuvaletlerinin önü, çocuğa bakıyor bakıyor gayet sakin durumdayken birdenbire bir tokat atıyor.
Bu görüntüler işte bu odada çekildi. Burası otizmli çocuklara özel eğitim veren Sakarya'nın Sapanca ilçesindeki özel eğitim kurumunun soyunma odası. Okulda farklı alanlar da var. Her bölüm kamerayla takip ediliyor. Sadece bu görüntülerin çekildiği soyunma odasında o da mahrumiyet nedeniyle kamera bulunmuyor.
Odanın olduğu yer burası mı? Şu sedyenin olduğu yer mi hocam?
Sedyenin olduğu yerden çekim yapılmış.
yirmi dört ekibi Sapanca ilçesinde faaliyet gösteren Kırkpınar Halkı Otizm Dayanışma Derneği'ni görüntüledi, odaları gezdi.
Odanın olduğu yer burası mı hocam?
Otistik kardeşler öğretmenleri tarafından kötü muamele yapıldığı iddiaları ile ilgili olarak açıklama yapan dernek başkanı Cem Kumuk, iki öğretmenin işine son verildiğini söyledi.
Biz yayınlanan görüntüyü derhal kaydettik. Kaydettikten sonra da gerek görüntüyü çeken, gerekse görüntüde yer alan iki yaşam koçu hakkında da Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunduk ve görüntüleri savcılığa bulunduğumuz suç duyurusunda aileyle paylaşarak, ortak hareket ederek bu işin peşini bırakmamak adına harekete geçtik.
Olay, iki çocuğu bu okulda okuyan nöroloji uzmanı Profesör Doktor Ayşegül Övmegül'ün mail adresine gelen görüntüleri kamuoyuyla paylaşmasının ardından ortaya çıkmıştı. Görüntülerde şiddet gören Övmegül'ün oğullarından biri, ona şiddet uygulayan da öğretmeni, görüntüyü çekense diğer çocuğun öğretmeni. Sapanca Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturma kapsamında görüntülerde otistik öğrencileri dövdükleri belirlenen öğretmenlerden Sedat Ç. ile Cihan U gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden Sedat Ç. tutuklanırken diğer zanlı adli kontrol tedbirleri uygulanmak üzere serbest bırakıldı.